Merhaba arkadaşlar, enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlerle dersimize devam ediyoruz. Birinci faktörümüz arkadaşlar enzim substrat miktarı. Enzim substrat miktarı arkadaşlar, eğer biz substrat miktarını arttırırsak, yeterli enzim de varsa reaksiyon hızı arkadaşlar ne yapacaktır? Doğru orantılı olarak artacaktır. Peki ortamda yeterli substrat yok ama enzim sürekli arttırılıyorsa ne olur? Bu durumda da arkadaşlar substrat miktarı sınırlı olduğu için reaksiyon önce hızlanacaktır. Daha sonra substrat miktarının azalmasına bağlı olarak reaksiyon azalarak substrat bittiğinde de reaksiyon bitecektir arkadaşlar. Peki ortamda enzim miktarı sabitken biz substrat miktarını sürekli arttırırsak ne olur? O durumda da arkadaşlar reaksiyon önce bütün enzimler substrata bağlanana kadar hızlanır. Bütün enzimler substrata bağlandıktan sonra da reaksiyon sabit hızla devam eder arkadaşlar. Evet, ikinci faktörümüz arkadaşlar su miktarı. Enzimler arkadaşlar sulu ortamlarda reaksiyon çalışabilirler. Su miktarının dikkat ederseniz grafikte de görülüyor. %15'in altında bulunduğu ortamlarda enzimler çalışmaz arkadaşlar. İşte kurutulmuş gıdalar, reçel, bal, pekmez gibi ürünlerin uzun süre bozulmadan kalmalarının nedeni de budur. Bu nedenle bu gıdaların içindeki su miktarı %15'in altında olduğu için o gıdaların bozulmasına neden olan mikroorganizma enzimleri çalışmadığı için bal, reçel, pekmez, süzme yoğurt gibi ve kurutulmuş gıdalar uzun süre bozulmadan varlıklarını bozulmadan kalabilirler. Üçüncü faktörümüz arkadaşlar sıcaklık faktörü. Biliyorsunuz enzimler arkadaşlar protein yapılı maddelerdir demiştik. Dolayısıyla proteinlerin sebep olduğu bütün proteinlerin bozulmasına sebep olan bütün faktörler enzimlerin de yapısını bir şekilde ne yapacaktır? Etkileyecektir arkadaşlar. Burada şu unutulmamalıdır. Bütün enzimlerin en iyi çalıştığı bir sıcaklık değeri vardır. Bu sıcaklık değerini arkadaşlar biz ne diyoruz? Optimum sıcaklık değeri diyoruz. Bu optimum sıcaklık değerinin altındaki sıcaklık değerlerinde enzimin çalışması ne olacaktır? Azalacaktır. Tam sıfır noktasına geldiğimizde enzim tamamen duracaktır, çalışmayacaktır arkadaşlar. Optimum sıcaklıktan yüksek sıcaklıklarda mesela şurada 60 derece diyelim. 60 derece bir sıcaklığa doğru 30'dan 60 dereceye çıkarırsak reaksiyon yine azalacaktır ve bitecektir arkadaşlar. Ancak burada çok önemli bir husus var. O da şudur.
Yüksek sıcaklıklar arkadaşlar, işte burada 55 derece diyebiliriz, 60 derece diyebiliriz. Bu sıcaklıklarda enzimlerin protein yapısı denatüre olduğu için, geri dönüşümlüsüz bir şekilde bozulduğu için bu sıcaklıktaki enzimin sıcaklığını 30 dereceye düşürsek bile reaksiyon çalışmayacaktır. Neden? Çünkü artık enzim tamamen bozulmuştur. Peki 0 derecedeki bir enzimin sıcaklığını 30 dereceye çıkarırsak enzim çalışır mı? Evet, çalışır. Çünkü 0 derecede enzim denatürasyona uğramamıştır, renatüre olmuştur. Ve ne olacaktır arkadaşlar? Reaksiyon tekrar çalışacaktır. Biliyorsunuz demiştik ki arkadaşlar sıcaklık enzimlerin nesini bozuyor arkadaşlar? Sekonder, tersiyer ve kuarterler, yani ikincil, üçüncül ve dördüncül yapısını bozduğu için çalışamaz duruma getiriyor idi çok yüksek sıcaklıklar. Ortamın pH derecesi enzimlerin çalışmasını etkileyen bir diğer faktör arkadaşlar. Her enzimin en iyi çalıştığı bir pH değeri vardır. Dolayısıyla mesela pepsin enziminin pH değeri yaklaşık 2 dersek, işte amilaz enzimi pH 7'de en iyi çalışıyor. Tripsin enzimi ise arkadaşlar pH yaklaşık işte 9-10 gibi bir değerde çalışıyor. Bunlara biz ne diyoruz? Optimum pH adını veriyoruz arkadaşlar. Enzim substrat yüzeyine bakacak olursak arkadaşlar, enzimler etkinliklerini substratın dış yüzeyinden başlatırlar. Bu nedenle substratın yüzeyi ne kadar geniş olursa enzimin çalışması da o kadar hızlı olur. Mesela parça halindeki bir ete enzimler etki ettiğinde reaksiyon hızı yavaş olurken kıyma şeklinde o aynı eti kıyma şekline getirirsek substrat yüzeyi arttırıldığı için reaksiyonda doğru orantılı bir şekilde yüzeyle doğru orantılı bir şekilde artacaktır arkadaşlar. İşte ağızda lokmaları çiğneyip hızlı iyi çiğnersek erken doymamızın sebebi de bu. Çünkü reaksiyon hızlı gerçekleşiyor ve daha çabuk doygunluk hissi oluşuyor arkadaşlar. Şöyle örneklerimiz var arkadaşlar. Bakalım bu örneklere ne diyor? Örneklerimizde arkadaşlar işte 10 gram parça et var. 10 gram dilimlenmiş et var. 10 gram kıyılmış et var. Üzerlerine enzimler etkileniyor. Bunları parçalayacak enzimler etkileniyor. Ve diğer şartlar da hepsinde uygun. İşte yeterince su var. Ortam sıcaklığı enzimlerin çalışabilmesi için yeterli. Bu durumda diyor ki reaksiyon hızları nasıl olur arkadaşlar? Baktığımızda en fazla hızlı reaksiyon kıyılmış ette gerçekleşir. Çünkü kıyılmış etin yüzeyi daha geniştir arkadaşlar. Bu nedenle reaksiyon hızları 3, 2, 1, yani kıyılmış et, dilimlenmiş et ve parça et şeklinde gerçekleşecektir. En yavaş demek ki parça ette, en hızlı kıyılmış ette, kıyma ette gerçekleşecektir. Örnek 2'de dikkat edilmesi gereken bir husus var arkadaşlar. Burada 50 gram Parça karaciğer vermiş. 50 gram doğranmış karaciğer ve 50 gram ezilmiş karaciğer vermiş. Bu tarz sorularda dikkat edin arkadaşlar. İçine hidrojen peroksit eklenmiş. Hidrojen peroksit H3 kaba ve ikişer mililitre. Burada arkadaşlar hidrojen peroksit unutmayın substrattır. Substrattır. Peki karaciğer nedir? Karaciğer katalaz enzim kaynağıdır. Katalaz enzim kaynağıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada reaksiyon hızının 3, 2, 1 şeklinde 3, 2, 1 şeklinde olmasının sebebi substrat yüzeyi değil enzim miktarıdır. Neden? Çünkü 50 gram karaciğeri ezdiğimizde daha fazla katalaz enzimi açığa çıkaracaktır. Ama parça karaciğerde daha az katalaz enzimi olacaktır. Neden substrat yüzeyi değil? Çünkü substratımız hidrojen peroksitti. Dolayısıyla dikkat ederseniz burada her 3 kapta da eşit derecede 2 mililitre hidrojen peroksit var arkadaşlar. Bunu da dikkat etmekte fayda var. Bir diğer faktörümüz arkadaşlar aktivatörler. Aktivatörler enzimlerin çalışmasını arttıran faktörlerdir. Bunlar arkadaşlar enzimlerin aktif merkezini daha da aktif hale getirerek enzimi daha hızlı çalışabilir hale getirirler. Örneğin arkadaşlar pepsinojene etki eden hidroklorik asit pepsinojeni aktifleştirerek pepsine dönüştürmüştür. Bu tepkimede arkadaşlar hidrojen peroksit inorganik bir aktivatördür. Aynı zamanda tripsinojeni aktifleştirerek tripsin haline getiren enterokinaz enzimi de organik aktivatörlere örnektir arkadaşlar. Yine yılan akrep zehirlerini etkisiz hale getiren panzehirler de nedir? Birer aktivatördür arkadaşlar. Bakın reaksiyonda eğer aktivatör kullanmazsak aktivatörsüz koşullarda reaksiyon hızı şu şekilde, ama aynı reaksiyonu aktivatör kullanarak daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. İnhibitörlere bakalım. İnhibitörler de aktivatörlerin tam tersine arkadaşlar reaksiyonu hızını durduran ya da yavaşlatan maddelerdir. İnhibitörler arkadaşlar enzimin etkinliğini yavaşlatan veya durduran maddelerdir. Bazı inhibitörler arkadaşlar doğrudan aktif bölgeye bağlanarak, bakın şurada görüldüğü gibi inhibitör geldi, enzimin doğrudan doğruya neresine bağlandı? Aktif merkezine bağlandı. Aktif merkezine bağlandığı için arkadaşlar substrat aktif merkeze bağlanamadı ve reaksiyon gerçekleşmedi. Burada reaksiyonu durdurdu arkadaşlar. Bazı enzimler, bazı inhibitörler ise arkadaşlar Gidip enzimin bir bölgesine bağlanarak enzimin bakın şurada görüldüğü gibi aktif merkezinin şekil değişimine neden oluyor. Dolayısıyla ikinci mekanizmada da aktif merkezin şekli değiştiğinden substrat enzime bağlanamıyor ve reaksiyon yine gerçekleşemiyor arkadaşlar. Demek ki bu da inhibitörlerin çalışma mekanizması. İnhibitörlere örnek olarak verebilir miyiz? Evet. Mesela civa, kurşun, arsenik, siyanür gibi ağır metaller ya da yılan, akrep zehirleri inhibitörlere örnek verilebilir arkadaşlar. Burada arkadaşlar grafikte görüyorsunuz. Şu T anına kadar, T1 anına kadar reaksiyon hızlanıyor. Eğer T anında ortama inhibitör ilave edilecek olursa bu T anından itibaren arkadaşlar reaksiyon duracaktır. Reaksiyon duracaktır. Çünkü inhibitörler ne yapıyordu? Reaksiyonu durduruyordu veya hızını yavaşlatıyordu. Yani reaksiyona olumsuz etki ediyor idi diyoruz arkadaşlar. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.